Ya madem Osman yok, tamam mı? Sizin patronunuz madem yok ve siz de şehirde yoksunuz abi, diyeceksin ki biz yok istemiyoruz böyle bir savaş. Biz size dedik bitirelim mi bitirmeyelim mi dedik ve siz inadına geldiniz, devam falan dediniz ve adamlarınız gelip dün de ondan önceki günde her gün saçma sapan konuşuyor. Yok şöyle yapacağız, yok şöyle sikeceğiz falan. Hoş mu?
Buradaki adamların hepsine tek tek götten siktiririm sizi. O götünüz açılana kadar. Tamam mı? Sizi götten siktiririm. Amına kodumun amcıkları sizi.
Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Ruhumu koparıp aldım bedenden, uğruna sararım soldum çingenem. Karanlık gecede ateşin başında takılır zilleri, oynar çingenem, savurur saçlarını, esen rüzgarla bir deli sevdaya salar çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararım soldum çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararım soldum çingenem. Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Ruhumu koparıp aldım bedenden, uğruna sararım soldum çingenem. Karanlık gecede ateşin başında takılır zilleri, oynar çingenem, savurur saçlarını, esen rüzgarla bir deli sevdaya.